Evet, gıpgıcır Kur'an, hiç açılmamış Kur'an demektir. Sakın ha Kur'an'a saygının bu olduğuna inanmayasınız. Ben bir Kur'an talebesiyim. Ben hayatımın hemen her tarafını Kur'an kontrol etsin diye bir çaba içerisinde olan bir kardeşinizim. Ben bu hayatı Nebi Aleyhisselatü Vesselam nasıl kavramak durumunda idiyse onun izinden giderek Kur'anlı bir hayat yaşama sevdası içerisindeyim. Kur'an okurum. Kur'an'ı anlamaya çalışırım. Anladığım her bir ayeti hayatımda uygulama çabası içerisine girerim. Çünkü kitabımız, Kur'an'ımız bizim için bir yol haritası olsun diye gönderilmiştir. Kur'an Rabbimizin herkese gönderdiği mektubudur. O mektup herkese gelmiş, herkes tarafından okunması istenmekte ve davranışlarla o mektuba cevap verilmesi arzu edilmektedir. Sanılmasın ki Kur'an'la diyalogumuz böyle rafların kenarına bucağına, onu belki rafların en üstüne yerleştirerek ona karşı yükümlülüğümüz biter diye bir zan hiç kimsenin aklına gelmesin. Hepimiz evimizde öyle bir Kur'an diyaloğu yaşıyoruz. Hemen hemen hepimiz. Değil mi? Trabzonlu Temel imam olmuş, biraz da para biriktirmiş. Para biriktirince cemaat ona demiş ki, bizim oranın ağzıyla, "Ula hoca efendi, bu kadar parayı nerede saklıyorsun sen?" Temel de demiş ki, "Demem onu, niye çalarsınız parayı?" demiş. "Ya yok çalmazuk, söyle. Parayı kimsenin bulamayacağı bir yere koyarım" demiş. "Ulan neresidir?" "Kur'an'ın içine sokayım onu" demiş. Niye? Kimsenin dikkatini çekmeyi, hırsız bile yanaşamıyor ona demiş. Koyuyorsun Kur'an'ın içine parayı, buna hırsız dokunabilir mi? Bizim yeminlerimizin biri nedir? Kur'an çarpsın. Hırsızlığa Gelen adam ilk o çarpılır korkusuyla hayatta yanaşmaz bu kitaba. Koy içerisine parayı, rafa sakla. En güvenli yer orasıdır. Kimse yanına gitmez. Bizde zaten Kur'an asari atika gibidir. Yani antika eser. Yani vitrinde durur. Bazen vitrinde durur, bazen de açık durur, biliyor musunuz? Vitrinde açık duran Kur'anlar var. Niye açık? Hep aynı sayfa açık. Hiç sayfası değişmez. 10 sene aynı sayfa açık. Niye? Aksesuar olsun diye açmıştır. Etraftaki renk cümbüşüne uysun diye açmıştır. Bazen derler, hocam bizim evde bir Kur'an-ı Kerim var, gıpgıcır duruyor. Evet, gıpgıcır Kur'an hiç açılmamış Kur'an demektir. Sakın ha Kur'an'a saygının bu olduğuna inanmayasınız. Bana çok okunduğu için yıpranmış Kur'anlar daha caziptir. Açın, okuyun, her tarafını yazın, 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 satırlardan sadırlara taşıyın Kur'an'ı. Kur'an evlerden ellere gelmedikçe, satırlardan sadırlara gelmedikçe, metinden hayata taşınmadıkça indiriliş gayesi gerçekleşmiş değildir.